Vardı. Her konuda düşüncelerimizi aktardık. Onlar sordular. Ben de yanıtlamaya çalıştım.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu İstanbul'da gazetecilerle bir araya geldi. Toplantının ardından gazeteciler kameraların karşısına geçti. Toplantıda neler konuşulduğunu anlattı.
Sayın Kılıçdaroğlu on yedi Aralık'tan bu yana yaşanan gelişmeleri özetledi. Demokratik rejimin çok ciddi bir tehditle karşı karşıya olduğunu söyledi.
Biraz aşağıya, biraz aşağıya.
Bu konuda mücadelenin sadece ana muhalefet partisi olarak kendilerine düşmediğini, medyanın, sivil toplum kuruluşlarının, üniversitelerin bu mücadelede daha aktif olması, daha fazla seslerinin çıkması gerektiğini belirtti.
Doğruyu söylemek gerekirse oldukça karamsar bir tablo çizdi. H S Y K yasasına e, muhalefet edeceklerini söyledi ama onun dışında da Türkiye'nin e, hızla e, demokrasinin çöktüğü bir tabloya doğru gittiğini söyledi.
Gazetecilerin genel görüşü Cumhuriyet Halk Partisi lideri Kılıçdaroğlu'nun toplantıda karamsar bir tablo çizdiği yönündeydi.
Eğer bir ülkede Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı anayasanın yüz otuz sekizinci maddesi çökmüştür diyorsa ben nasıl olumlu bir tablo ortaya koyabilirim? E, dolayısıyla karamsar bir tablo var.
Toplantıyı değerlendiren Kılıçdaroğlu da demokrasi vurgusu yaptı.
Dolayısıyla karamsar bir tablo var. E, Türkiye'de bir devlet krizi yaşanıyor. Cumhuriyet tarihinin en büyük rüşvet ve yolsuzluk operasyonu yapıldı. Bu operasyonun engellenmesi e, gündemde. E, savcılar görevden alınıyor. E, savcıların emrinde çalışan, mahkeme kararlarını yerine getiren e, polisler görevden alınıyor. E, böyle bir süreçte biz nasıl olumlu bir tablo çizebiliriz? Hep beraber e, demokrasiyi güçlendirmek için mücadele etmek zorundayız. E, ben ana muhalefet partisinin genel başkanı olarak üstüme düşeni yapmaya çalışıyorum. Eksik olabilir, fazla olabilir, sert olabilirim. E, ama sonuçta e, sorun e, ülkenin e, ortak sorunu. E, çocuklara karşı bizim görevimiz var. Çocuklarımıza karşı, ülkemize karşı sorumluluklarımız var. Hepimiz bu sorumlulukların bilincinde çalışmak zorundayız.
Efendim, çıkan ses kayıtları vardı. Onlarla ilgili görüşünüzü alabilir miyim?